Baba. Ben geldim. Ben geldim.
Abi ben çağırdım. Hani sen demiştin ya öyle tövbe ederse. Hani ben de ondan sonra dayanamadım, gittim çağırdım. Ben Feriha'ya kefilim abi. Tamam, çok büyük bir kabahat yapmıştır ama lekesi yoktur.
Baba.
Konuşacağız. Ama şimdi değil.
Abi Mehmet,
Biraz soğusun. Soğusun öyle. Bu gece gözüme değme Feriha. Değersen dilime hakim olmayabilirim.
ben seni arka odaya götüreyim abi, yatırayım.
Yok yok, ben kendim giderim Hatice.
Feriha, Emir. Yani siz şimdi...
Feriha, beni sana kefil olduğum için pişman edersen vallahi bugünü mumla aratırım sana, haberin olsun. Sen de Gülsüm. Ha buna yandaş olmayacaksın. Vallahi emzirdiğim sütü burnundan fitil fitil getiririm, tamam mı? İkiniz de bunu iyi bilin. Anladın mı? Hadi şimdi kocana söyle de gelsin alsın seni.
Ya utanmadan gelip babamın elini öpüyor ya. Namus namus dediğimiz bu muydu yani? Bu kadar mıydı? Çocuk oyuncağı mı bu?
Ya baban elini öptürmüş. Bundan sonra sana ne? Hem bak halan da kefil oldu. Yani demek ki bir bildiği var.
Ya günlerce gecelerce herifle kaldı. Herif başından atınca da tıpış tıpış eve döndü. Biz de kabul edeceğiz öyle mi?
Ne yapacağız Mehmet? Ya burada mı yatacağız? Hem bak 2 güne yeni mobilyalarımız gelecek. Hadi ne olur üzme beni, hadi.
Seher başlatma mobilyandan. Git eşyalarını meşyalarını al. Kumburgaz'a halanın yanına gidiyoruz.
Sen iyice delirdin ha. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Sen burada yat, biraz soğukta da aklın başına gelsin. Levent Hoca. Ya Allah aşkına şu Mehmet'i gidip alsana parktan. Hayır orada yatacakmış. Donacak haberi yok.
Feriha nasıl, iyi mi?
İyi iyi, merak etmeyin. Yani babasının elini öptü, evine döndü işte. Bir de herhalde Emir'le araları açık. Yani bana öyle geldi. Zaten ben detayları öğrenince size anlatırım.
Ben merak ettim sadece. İyi geceler.
Paşa gönlüm bilir.
Hadi kalk Mehmet.
Hocam sen karışma. Ben o eve dönmem.
Ben de geliyorsun, kalk.
Yok kızım, öyle gece vakti tek başına olur muymuş böyle?
Anneciğim taksi çağırdık ya, kapıdan bineceğim, kapıdan ineceğim zaten.
Yok kocan gelip arabayla alıvereydi ya 2 dakikada.
Dedim ya biraz hastalanmış diye.
O zavallıları kurtarmak istiyorsan teklifimi kabul et. O apartmandan taşın. O kızdan uzaklaş. Ya da oturup senin yüzünden kaybedecekleri ne varsa kaybetmelerini izle.
Onlar bu davayı kazanırken ben senin kaybettiklerini izleyeceğim. Baba.
Lan. Şimdi de sen mi geldin buraya? Ha? Lan benim adım Mehmet'se seni burada yaşatmam. Anladın mı?
Mehmet, sakin ol. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.